Selamlar arkadaşlar. Bugün mantı yapacağım. Sizler için video çekmek istedim. Sizler de videomu beğenirseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hamurumuza geçelim şimdi. Ve bir yumurta. Önce bir karıştıralım şöyle. Şöyle birazcık un koyayım, yoğurayım. Sonra tekrar un koyacağım. Cıvık ya da sert olmasına karşı. Arkadaşlar sert bir hamur yaptık. Bu şekil on beş yirmi dakika dinlensin. Ondan sonra açalım. Bir günde sizlerle birlikte boş, içi boş mantı yaparız. O da güzel oluyor. Tamamdır, bu şekilde biraz beklesin arkadaşlar. yirmi dakika bekletin yeterli.
Evet arkadaşlar, mantımızı kalıpta yapacağız. Şöyle unluyorum. Yapışmasın diye kalıba. Biraz daha dökeyim. Biraz büyük açmışım ama olsun, sorun olmaz. Böyle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, kapattım kıymalarını. Şimdi üstünü kapatıyorum. Bu şekil oklavayla yapmamız lazım ki yapışsın. Güzel çıksın kalıptan, yoksa çıkmayabilir. Şöyle mantımızın artan bir kısmını da buzluğa attım arkadaşlar.